Kareköklü sayılarda karekökleri herhangi bir tam kare say- sayıya yakın olan soruların çözümleriyle beraberiz çocuklar. Birinci sorumuz, aşağıdaki hedef tahtasındaki her daire dilimi kırmızı ve beyaz olmak üzere iki bölgeden oluşmaktadır. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar, kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare ise sayının karekök kadar, değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan kazanmaktadır. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasının aynı dilimindeki farklı renkte olan bölgelere isabet etmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi bu atıcının aldığı puanla olamaz? Öncelikli olarak çocuklar ne demişti? Kırmızı bölgeye isabet eden atışlar, kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki tam kare ise o kadar sayı, değilse kareköküne en yakın tam sayı kadar puan alacaktı. Önce onları belirleyelim. Buraya gelen atış birin hemen aynı dilimdeki, bakın şuradaki dilimle, dilime bakıyoruz. Kırmızı bölgeye isabet eden atışın değeri o zaman bir olacaktır. Çünkü karekök bir, bire eşittir. İkinci kısma, yani ikinin olduğu dilime gelen şuradaki atışta ise karekök iki sayısı bire daha yakın olduğundan dolayı, karekök bire daha yakın olduğundan dolayı bir değerini alacaktır. Karekök üç, karekök dörde daha yakın olduğundan dolayı karekök dört de kaça eşittir çocuklar? ikiye eşittir. O zaman iki eşit puanla alacaktır. Karekök dört zaten tam kare bir sayı olduğundan dolayı ikiye eşit alacaktır. Karekök beş de karekök dörde yakın olduğundan dolayı ikiye eşit alacaktır puan. Karekök altı karekök dokuza daha uzak, karekök dörde daha yakın olduğundan dolayı iki eşit puanla alacaktır. Karekök yedi dörde üç birim mesafede, dokuza iki birim mesafede. Dolayısıyla karekök dokuza daha yakın olduğundan dolayı üç. Karekök sekiz ise karekök dokuza daha yakın olduğundan dolayı üç puan alacaktır. Şurada bize anlatılan kısmı halletmiş olduk. Peki aldıkları puanlara bakalım. Eğer atıcımız bu dilime denk getirirse bu dilimden alacağı puan iki puan. Bu dilime denk getirirse bu dilimden alacağı puan üç puan. Bu dilime getirirse eğer bir beyaz bir kırmızı beş puan. Bu dilime getirirse eğer altı puan. Bu puan buraya getirdiğinde yedi puan alacak. Buraya getirdiğinde sekiz puan. Buraya getirdiğinde on puan. Buraya geldiğinde ise çocuklar sekiz ile üçün toplamı on bir puan alacaktır. Peki elimizde hangi puanlar var bakalım. üç puan alabiliyor mu? Evet alabiliyor. yedi puanla alabildi mi? Evet alabildi. dokuz puanla alabildi mi çocuklar? Evet dokuz puanla alamadı. Dolayısıyla cevabımız dokuzdur diyoruz. on bir puanı almıştı.
Bir diğer sorumuz, aşağıdaki robot sisteme yüklenen yazılımdan aldığı talimata göre birim kareleri oluşturan çizgiler üzerinde hareket etmektedir. Sisteme tam kare olmayan bir kareköklü sayı girildiğinde yazılım robotu verdiği talimat birim cinsinden kareköklü sayının en yakın olduğu doğal sayı değeri kadar kareköklü sayı bu doğal sayıdan büyükse, bize verilen doğal sayı büyükse kimden? Evet, sağa doğru. Verilen sayı büyükse gitmesi gereken uzaklıktan büyükse sağa doğru, küçük ise yukarı doğru, küçük ise yukarı doğru hareket etmesi gerekmektedir şeklindedir. Buna göre yazılma aşağıdaki kareköklü sayılardan hangilerinin girilmesi durumunda robot başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşır? Başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşabilmesi için sağ tarafa kaç birim ilerlemesi gerekir çocuklar? dört birim. Sağ tarafa dört birim ilerlemesi gerekir. Yukarı doğru kaç birim ilerlemesi gerekir çocuklar? üç birim. Çok güzel. Sağa ilerleyebilmesi için ne olması gerekiyordu? Karekökünden büyük olması gerekiyor. Peki dört sayısının karekökü kaça eşittir? Karekök içerisinde kaça eşittir? Karekök on altı. Demek ki sağa doğru ilerleyebilmesi için bu robotun karekök on altıdan büyük bir değer olması lazım. Karekök on yedi olabilir. Yani C ile D. Karekök üç sayısı karekök kaça eşittir çocuklar? Karekök dokuza eşittir. Ne demişti? Karekök dokuzdan küçük olursa yukarı doğru hareket edebilir demişti. Karekök on da olamayacağı için cevabımız Denizli'dir diyoruz. Bir sonraki sorumuz. Aşağıda verilen iç içe geçmiş yeşil ve turuncu çarklardan oluşan sistem ile bir oyun oynanıyor. Oyuncunun bu sistemi döndürdükten sonra kazandığı puan çarklar durduğunda kırmızı üçgenin ucunun gösterdiği yeşil bölgedeki sayının karekökünden büyük. Yani karekök yüz elli yediden karekök yüz elli yediden büyük olmasını istiyoruz en az. Doğal sayı ile mavi üçgenin ucunda gösterdiği turuncu bölgedeki sayının karekökünden küçük. Yani karekök elliden ne olmasını istiyoruz? Küçük. En büyük doğal sayı çarpılarak hesaplanır. Bu oyunu oynayan Doruk sisteme döndürdükten sonra çarklar durduğunda oluşan görüntü yukarıda verilmiştir. Buna göre Doruk kaç puan kazanır? Pekala. Hemen bakalım çocuklar. Karekök yüz elli birden büyük tam kare sayı yüz elli iki tam kare değildir. yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi. Nereye kadar gideriz çocuklar? Biz on üçün karesi yani karekök yüz altmış dokuza kadar gideriz. Bu da kime eşittir çocuklar? Tam sayı olarak on üçe eşittir.
Peki ellinin bir altında kim vardır çocuklar? Karekök kırk dokuz. Karekök kırk dokuz da bir tam kare sayıdır. E, dolayısıyla bu da kaça eşit bir sayı alacak? Tam sayı aldı. yedi aldı. E bunların ne yapılmasını istiyordu bize? Çarklarda oluşan görüntü yukarıda verilmiştir. Bunları ne yapmamızı istiyor? Çarpmamızı istiyor. Çarpalım. yedi ile on üçün çarpımı doksan bire eşittir diyoruz. Bir sonraki sorumuz, aşağıda bir basketbol maçındaki oyuncuların forma numaraları verilmiştir. Bu maça oyuncular forma numaralarının kareköküne en yakın olduğu tam sayı kadar basket atıyorlar. Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu olmadığına göre Alp'in forma numarası kaçtır diyor. Peki bakalım. on iki numara, on iki numara hangi tam kare sayılar arasındadır? dokuz ile dokuz ile on altı sayılar arasındadır. dokuza üç birim uzaklıkta, on altıya dört birim uzaklıktadır. O zaman bu üçe eşittir diyoruz. Kırmızı alalım. elli üç sayısından önce hangi tam kare sayı vardır? kırk dokuz tam kare sayısı vardır. yedinin karesi. Bir de sekizin karesi vardır. altmış dört. Demek ki kırk dokuz ile altmış dört arasında bir değer olması gerekiyor. Peki kırk dokuza elli üç kaç birim uzaklıktadır? dört birim uzaklıktadır. elli üç altmış dörde kaç birim uzaklıktadır? on bir birim uzaklıktadır. Dolayısıyla cevabımız burada yedidir. yedi tane basket atmış demektir. yirmi dört sayısı karekök yirmi beşten küçük. Evet, beşin karesi demektir. dördün karesinden yani on altıdan büyük. Kime daha yakındır? Karekök yirmi beşe, yani kaç tane basket atmış demektir? beş tane. Bakın şurası da üç tane basket atmıştı. Karekök yirmi dokuz sayısı da aynı şekilde çocuklar. yirmi beşten büyük. Bakın yirmi beşten büyük. Kimden küçüktür? otuz altıdan küçüktür. Peki hangisine daha yakındır? yirmi beşe dört birim mesafede, otuz altıya ise yedi birim mesafededir. Dolayısıyla beş tane atmıştır. kırk beş sayısına bakıyorum. kırk beş sayısı kırk dokuzdan küçük. Yani yedinin karesi. altının karesi otuz altıdan büyüktür. kırk beşe dört birim mesafedeyken otuz altıya dokuz birim mesafededir. Dolayısıyla kime daha yakındır? yediye daha yakındır. Dolayısıyla yedi tane basket atmıştır. kırk sayısına bakıyoruz. kırk sayısı da kırk dokuzla yani yedi ile yedi ile kimin arasındadır çocuklar? altının, otuz altının arasındadır. otuz altıya dört birim varken kırk dokuza dokuz birim vardır. Dolayısıyla altı tane basket atmıştır. on sayısına bakıyoruz çocuklar. on sayısı karekök dokuzdan büyük. üçün karesinden büyük. dördün karesinden yani on altıdan küçüktür. Peki dokuza bir birim uzaklıkta, on altıya altı birim uzaklıktadır. O zaman karekök dokuz yani üç tane atış yapmıştır.
yirmi sayısına bakıyoruz çocuklar. yirmi sayısına bakıyoruz. yirmi sayısı yirmi beş ile yirmi beş ile karekök yirmi beş ile yani beş ile hangi sayı arasındadır? on altı sayısı arasındadır. on altıya dört birim uzaklıktayken yirmi beşe beş birim uzaklıkta. Dolayısıyla kaç tane basket atmıştır? dört tane. sekiz dokuzdan küçük. Evet. üçün karesi yani. dörtten büyüktür. O zaman yaklaşık olarak kaç tane atış yapmıştır? üç tane. Karekök on beş sayısı kaça yakındır? Karekök on altıya mı? Evet. Karekök on altı da kaça eşittir çocuklar? dörde eşittir diyoruz. Peki üçten var mı bakalım. üç basket atan başka var mı? Evet, bak burada da üç basket atan var. Burada da üç basket atan var. Pekala, başka? beş basket atan var mı? Evet, beş basket atanlar var. beş basket atanları da sildik. dört basket atanlar var mı? Şunları da silmiştik zaten daha başta. dört basket atanları da silelim. dört basket atanlar, dört basket atanlar, dört basket atanlar, dört basket atanları da sildik. Pekala. Başka yedi basket atanlar var bakın. yedi basket atanlar. yedi basket atanları da sildik. Peki başka kalan kim? Sadece kırk numaralı formayla Alp. Demek ki Alp'in forma numarası kırka eşitmiş diyoruz. Bir sonraki sorumuz. Ondalık gösterim verilen bir sayı birler basamağına yuvarlanırken virgülden sonraki ilk rakama bakılır. Bu rakam beş veya beşten büyük ise birler basamağı bir arttırılarak, beşten küçük ise birler basamağı aynen bırakılarak virgülden sonraki kısım silinir. Örneğin bir tane örnek verilmiş. Aşağıda klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Bu programa göre klavyeden iki yüz yirmi altı sayısı girildiğinde ekrana yazan sayı kaçtır? Peki girilen sayıyı okuyalım. Birinci etapımıza başlayalım. iki yüz yirmi altı. Evet, girilen sayı iki yüz yirmi altı. Karekökünü aldık. Karekök iki yüz yirmi altı. Sonuç tam sayı mıdır? iki yüz yirmi altının herhangi bir tam kare sayı olmadığından dolayı nedir çocuklar? Tam kare sayı değildir. Dolayısıyla beşinci adıma gitmeyiz. Değilse diyor dördüncü adımdan devam et. Peki dördüncü adımdan devam ediyorum. Karekök iki yüz yirmi altı sayısı birler basamağına göre yuvarla. Peki karekök iki yüz yirmi altı sayısı hangi tam kareden sonradır? Karekök iki yüz yirmi beşten sonradır. E, karekök iki yüz yirmi beş sayısı on beşe eşitse bu da yaklaşık olarak kaça eşittir çocuklar? on beş virgül birdir. Dolayısıyla bir sayısı beşten küçük olduğundan dolayı bunun yuvarlama işlemi yaklaşık olarak kaça eşittir diyoruz? on beşe eşittir. on beşe yuvarladıktan sonra ne yaptık? İkinci adıma geri döndük. İkinci adımda ne diyor? Karekök on beşi al diyor. Bunu da yeşille yazalım. Karekök on beş yazdık.
Karekök on beş sayısı bir tam kare sayıya eşit midir? Hayır. Karekök on altı olması gerekiyordu. Dolayısıyla karekök on altı değil. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Dördüncü adımdan devam etmemiz lazım. Dördüncü adıma geldik. Karekök on beş sayısı, evet, karekök on beş sayısı yaklaşık değer olarak kaça eşittir çocuklar? üç virgül dokuz. Yani bunu da yuvarlamamızı istiyor bizden. üç virgül dokuzu kaça yuvarlamamız gerekir? dörde yuvarlamamız gerekir. Virgülün sağ tarafındaki sayı çünkü ne? beşten büyük olduğu için dörde yuvarladık. Bunu dörde yuvarladıktan sonra ne yapmamızı istiyor? Tekrardan ikinci adıma gitmemizi istiyor. İkinci adıma gittik. İkinci adımda ne yaptık? dördün karekökünü aldık. Karekök dördü aldığımızda kaça eşit oldu çocuklar? Bir tam sayıya eşit oldu. Kaça eşit oldu? ikiye eşit oldu. E, tam sayıya eşit ise nereye gidecektik çocuklar? beşinci adıma gidip yazacaktık sonucu. Sonucumuz kaç çıktı? iki çıktı diyoruz. Bir sonraki sorumuz. Bir şifreleme yöntemi alfabemizdeki yirmi dokuz harf bulundukları sıranın kareköklü bir tam sayı ise o tam sayı olarak değil ise karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanmaktadır. Bir kelimedeki harfler sırasıyla yukarıda yönteme göre kodlanıp bulunan kodlar yine aynı sırayla yan yana yazıldığında kelime kodlanmış olur. Mesela karekök bir. A harfi karekök birdir. Karekök bir bire eşit olduğundan dolayı bir diye. Karekök on beş. on beşinci harfte karekök on beş en yakın karekök on altı yani dört diye. Hmm, tamam. Ahmet sayısını ver. Ahmet ismini vermişler. Bunun kodunu istiyorlar. Ahmet'teki A harfine bakıyoruz. A harfi, A harfi bire eşit. Kök bir de kaça eşittir çocuklar? bire eşittir. H harfine bakalım. H harfi kaçıncı harfmiş? onuncu harf. E, karekök on ile karekök dokuza daha yakın olduğu için kaça eşittir? üçe eşittir. on üç bin olacak. E, on üç bin olan iki tane şıkkımız var. Peki devam edelim. M harfimize bakalım. M harfi. M harfi kaçıncı harfmiş? on altı. on altıncı harf ise karekök on altı demektir. O da kaça eşittir? dörde eşittir. Evet, devam edelim. E harfine bakacağız. Ahmet'in E'si. E harfi kaçıncı harfimiz? altı. Karekök altıyı istiyor bizden. Karekök altı da karekök altı da dörde daha yakındır. Karekök dört yani ikidir. T harfine bakalım çocuklar. T harfi. T harfi. T harfi nerede? yirmi dört. yirmi dördüncü harfmiş. Karekök yirmi dördü soruyor çocuklar. Yaklaşık karekök yirmi beş yani beşe eşittir. on üç bin dört yüz yirmi beş yani beş.
Bir sonraki sorumuz aşağıda birden yüze kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu bir kart verilmiştir. Serra bu kartta ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya, üçün pozitif tam sayı kuvvetinin yazılı olduğu kareleri maviye ve tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri kırmızıya boyuyor. Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu, mavi boyalı kareler kırmızıya boyandığında ise mor renk alıyor. Buna göre son durumdaki turuncu ve mor renkli kare sayıları aşağı seçeneğin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bunun uzun yoldan yapabiliriz çocuklar. Önce sarıya boyarız, sonra e, maviye boyarız, sonra kırmızıya boyarız. Ama şöyle yapsak daha kolay ve kesin bir sonuç olur. Burada kimi boyamamız gerekiyor? Kırmızıyı daha çok kullanmamız. Kırmızı kimlerdi? Tam kare sayılardı. O zaman tam kare sayıları bir bakalım kimler? Tam kare sayılar dediğimiz şeyler bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz. Bunlar tam kare sayılardır. Bu tam kare sayılardan bize dediği şey şu. ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareler sarıya. Peki sarı ile kırmızı karıştırılırsa ne oluyordu? Sarı ile kırmızı bakın karıştırıldığında ne oluyormuş? Turuncu. O zaman ikinin kuvvetlerine bakalım. ikinin ikinci kuvveti dörde eşittir. Dolayısıyla bu artık turuncudur. Burası turuncudur. ikinin ikinci kuvveti. Pozitif kuvvet dediğinden dolayı ikinin sıfırıncı kuvveti yani biri almıyoruz. üçün sıfırıncı kuvveti yani biri almıyoruz. Pozitif değildir sıfırıncı kuvvet. Doğal sayı kuvvettir. Peki ikinin ikinci kuvvetini yaptık dört. ikinin üçüncü kuvveti sekiz yok. ikinin dördüncü kuvveti on altı var. ikinin beşinci kuvveti otuz iki yok. ikinin altıncı kuvveti altmış dört var. Turuncu. ikinin yedinci kuvveti kimdir çocuklar? yüz yirmi sekiz yok. O zaman turuncumuz kaç tane olacak? üç tane turuncu olacak. üç tane turuncu, üç tane turuncu. Mor neydi çocuklar? üçün pozitif tam sayı kuvvetleri. Onlar da üçün birinci kuvvetiyle başlayacak. Peki üçün birinci kuvvetinde üçtür. Var mı? Yok. üçün ikinci kuvveti dokuzdur. Var mı? Evet, mor. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi yok. üçün dördüncü kuvveti seksen bir var. Mor. üçün beşinci kuvveti iki yüz kırk üç yok. Mordan kaç tane oldu çocuklar bakın. iki tane oldu. iki tane mor. üç tane turuncu C şıkkı olmuş oldu. Bir sonraki sorumuz Uğur öğretmen öğrencilerine tam kare olmayan kareköklü sayıların değerlerine en yakın olduğu doğal sayıyı bulabilmek için aşağıdaki etkinlik kağıdını dağıtmıştır. Aşağıda görüldüğü gibi bir ve dört tam kare sayılarla kenarları tam sayı olan kareler elde ediliyor. Ancak iki, üç, beş, altı gibi sayılarla kenarları tam sayı olan kareler elde edilmiyor. Gerçekten de öyle. Bakın şuralarda ne kalmış? Boşluklar kalmış.
Peki daha sonra Uğur öğretmen öğrencilerine iki birim kare ile oluşturulan şeklin alanının bir birim kare ile oluşturulan şeklin alanına daha yakın olduğunu, karekök ikinin değerinin karekök bire eşit yani bire daha yakın olduğunu. üç, beş, altı birim kare ile oluşturulan şeklin alanının dört birim kare ile oluşturulan şeklin alanına daha yakın olduğundan karekök üç, karekök beş ve karekök altının değerlerinin karekök dörde eşit ikiye daha yakın olduğunu söylemiştir. Son olarak öğrencilerine son olarak öğrencilerine birim karelere bölünmüş bir kağıt dağıtan Uğur öğretmen öğrencilerinden bu kağıdı karekökünün değerinin en yakın olduğu doğal sayı üç olan tüm kare olmayan, tam kare olmayan, tüm tam kare olmayan sayıları ifade eden birim karelerden oluşan birer şekil çizmelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin bu kağıda kaç farklı şekil çizmesi gerekiyor diyor. Karekök dokuz. Bakın çocuklar, karekök dokuz sayısı var. Karekök dokuzdan sonra olan sayılar var. Kim onlar? Karekök on, karekök on bir, karekök on iki, karekök on üç, karekök on dört, karekök on beş ve karekök on altı. Bunlar tam kare olan sayılar. Tam kare olan sayılardan bir de karekök dokuzun sol tarafında olan sayılar var. Kim onlar? Karekök sekiz, karekök yedi, karekök altı, karekök beş, karekök dört, karekök üç, karekök üçe gelmiyoruz. Gerek, gerek yok. Karekök dört sayısı ikiye yakın, ikiye eşit. Karekök dokuz üçe eşit. Karekök on altı da kaça eşittir çocuklar? dörde eşittir. Bizim burada bulmamız gereken istenilen şey ne? Karekök dokuz yani üçe yakın olan ama tam kare olmayan sayılar. Pekala. Bakın çocuklar, burada karekök beş var, karekök altı var. Bunlar karekök dörde daha yakın olan sayılar. Karekök beşe bir birim uzaklıktadır. Karekök altı iki birim uzaklıktadır dörde. Karekök yediden itibaren kime daha yakındır çocuklar? Karekök yediden itibaren karekök dokuza daha yakındırlar. Karekök dokuza yakın olan sayılar. Karekök on bir birim mesafede. Karekök on bir iki birim mesafede. Karekök on iki üç birim mesafede. Karekök on üçten itibaren bakın karekök on üç dokuza dört birim. Kök on üçe kök on altıya üç birim uzaklıktadır. Dolayısıyla bunlardan hangisi daha yakındır? Kök yedi, kök sekiz, kök on, kök on bir ve kök on iki sayıları vardır. Bunlar nedirler? Tam kare olmayan ancak karekök dokuza yani üçe yakın olan değerlerdir. Dolayısıyla toplamda kaç tane vardır? beş tane vardır diyoruz.
Bir sonraki sorumuz birden on altıya kadar numaralandırılmış. birden on altıya kadar numaralandırılmış sayılar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıya kadar numaralandırılmış sayılar var. on altı top aşağıdaki kurallara göre birden dörde kadar numaralanmış dört torbaya atılacaktır. Kuralımız şuymuş. Topun üzerindeki sayı bir tam kare sayı ise kareköküne eşit numaralı. Topun üzerindeki sayı bir tam kare sayı değil ise kareköküne en yakın numaralı torbaya atılacaktır. Örneğin dört bir tam kare sayıdır. Dolayısıyla ikinci torbaya. iki bir tam kare sayı olmadığından ve karekökünün en yakın olduğu tam sayı bir olduğundan dolayı iki numaralı top birinci torbaya atılacaktır. Buna göre tüm toplar torbaya atıldığında üçüncü torbaya kaç top olur diyor. Şimdi bunlar karekökleri var çocuklar. bir, iki, üç, dört diye okumuyoruz. Karekök bir, karekök iki, karekök üç, karekök dört, karekök beş, karekök altı şeklinde giden ilerleyen sayılardır diye okuyoruz. Peki bunlarda karekök bir kaça eşittir? bire eşittir. Karekök dokuz kaça eşittir? üçe eşittir. Karekök dört kaça eşittir? ikiye eşittir. Karekök on altı kaça eşittir çocuklar? dörde eşittir. Peki. Şimdi geldik sorumuza. Tam kare olanlar kendi torbasına gidecek. O zaman üçüncü numaralı torbada karekök dokuz vardır. Peki karekök dokuza yakın olanlara bakalım çocuklar. Karekök dört ve karekök dokuz arasında olup da karekök dokuza daha yakın olanlar kimlerdir? Bakın şuradan ayırırsak eğer yarı yarıya karekök yedi, karekök sekiz. Peki karekök dokuz ile karekök on altı arasında olup da karekök dokuza yakın olanlar kimlerdir? Şuradan yarısından ayırdığımızda, çünkü yarıdan fazlası bir üstte, yarıdan azı da bir alttaki sayıya eşittir çocuklar. Karekök on, karekök on bir, karekök on iki. Toplam kaç tane çıktı çocuklar? altı tane sayımız vardır diyoruz.